Merhaba, iyi günler. beş Ağustos iki bin yirmi dört. Alevi Bektaşi Tarihi Burhan Kocadağ. on beş Nisan bin dokuz yüz otuz altıda Varto Çobandağı köyünde doğan Burhan Kocadağ, ilk öğrenimini Varto'da, orta öğrenimi Diyarbakır Dicle Köy Enstitüsü'nde tamamladı. beş yıllık ilkokul öğretmenliğinden sonra Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Edebiyat Grubu bölümünü bitirip orta öğretime geçti. Hacı Bektaş, Varto, Bulanık, Kırıkkale, Yalova ilçeleri ortaokul ve liselerinde sosyal bilgiler ve Türkçe öğretmenliği yaptı. Öğretmenlik ve yöneticilik dönemlerinde Kemalizm, Su, Yön dergilerinde yazdı. Ajans Türk ve Sosyal Şiirler Antolojisi'nde şiirleri yayınlandı. Lolan Oymağı ve Yakın Çevre Tarihi ile Doğuda Aşiretler, Kürtler, Aleviler adlı kitapları yayınlandı. Alevilik ve Bektaşilik edebiyatı ile ilgili çalışmaları devam etmektedir. Al Gül, Ehlibeyt, Gönüllerin Sesi, Cem dergilerinde bir süre yazdı. Nefes dergisinde Alevilik ile ilgili yazılarını sürdürmektedir. Burhan Kocadağ, Yalova. Bunu takas üzerine almışım. yirmi bir Ağustos iki bin dokuz fotoğraf. Takastan. Adil Ali Atalay Vakti Dolu. Tanışma fırsatı bulduk. Saygı ve hürmetle anıyorum. Kitaplarını imzalamıştı. Adil Ali Atalay Vakti Dolu. Ön söz. Müslümanlığın yayılışı, dört halife dönemi, Hazreti Ali ve halifelik dönemi, Cemel olayı, Sıffın Savaşı, Hakem olayı, Hazreti Ali'nin şehadeti, Emeviler dönemi, Kerbela, Horasan, Azerbaycan ve Türk elinin işgalleri, Abbasiler dönemi, Harun Reşit, diğer Abbasi halifeleri, Kızılbaşlık teriminin tarihçesi, Türklerin Anadolu'ya gelişi ve Babailik, Babailik, Baba İshak, Anadolu'da Alp Erenler ve Bektaşilik, Moğol akınları ve Aleviler, Alp Erenler, Alevi ve Bektaşilerin desteğiyle Osmanlıların kuruluşu, Osmanlıların kuruluşu, Yunus Emre, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışından sonra Doğu Anadolu'da Eretna Devleti, Timur ve Doğu Akınları, Akkoyunlu Devleti ve Osmanlı ilişkileri, Şah İsmail Hanedanlığı'nın ortaya çıkışı, Çaldıran Savaşı başlarında Alevilerin katliamı, Çaldıran Savaşı ve göçler, Çaldıran sonrası Doğu Anadolu düzeni, Pir Sultan Abdal olayı, Osmanlıların Alevilerle ilgili fermanları, fermanlar, Osmanlılar döneminde Alevi ayaklanmaları, Alevi ayaklanmaları, gerileme döneminde Doğu Anadolu, Cumhuriyet dönemi, Doğu Anadolu'da Alevilik ve ocaklar, ocaklar, Batı'da tahtacılar, Kaz Dağı, Akdallılar, yan yatırlar, meydana geçmek, müsahiplik cemi, Alevilerde sema, Alevilik ve laiklik, Hacı Bektaş muhiplerine, Alevilik ve siyaset, Cumhuriyet dönemi, Alevilik tartışmaları ve Diyanet İşleri Başkanlığı, Bulgaristan Alevi Türklerinin cem ayinleri, normal bir ayini cem ve akşam namazı, tarikata yeni girecekler için yapılan ayini cem, hoşgörü, Anadolu'da Alevilik, Türklük, Kürtlük, Yalova erenleri, Kadıncık adı ve Atatürk'ün Gacık Köyü ziyareti, Alevilik ve Bektaşilikte kadın, kaynakça. Tarihin derinliklerinden geliyoruz. Bin yıllık Anadolu Alevi kültürünün mirasçılarıyız. Bu tarihi süreç içinde aynı şekilde bu kültürün ışığında Anadolu'nun değişik yerlerindeki dergahlar kanalıyla kurumlaşmış yedi yüz elli yıllık Hacı Bektaş felsefesinin öğretilerinin gönül erleriyiz. Bu uzun süreçte çok kan döküldü, çok acılar çekildi ve milyonlarca insanımız yaşamından oldu. Devirler gelip geçti. Kanlı ya da kansız asırlar birbirini kovaladı. Ama Anadolu Alevisi, Hacı Bektaş kültürü ve ruhu varlığından hiçbir şey kaybetmedi. Aksine büyüdü, gelişti ve o kızgın potalarda hoşgörü ateşiyle pişen bu kültürün taşıyıcıları insanı kamil olma mertebesine yükseldi. Onu ezenler, onu yok etmeye çalışanlar bugün yokturlar ama Anadolu Aleviliği ve Bektaşiliği ışığını, felsefesini ve erdemini daha nice yüzyıllara taşıyacak kadar güçlü bir şekilde dimdik ayakta kaldı. Geçmişten geleceğe yönelen bu kültür, yaşamını, sürekliliğini köklü yapısına, temel unsuru insan olan inancına borçludur. Hakkında çok sözler söylendi, çok yazıldı. Günümüze kadar devam ede gelen ve daha çok sözlü kültürü simgeleyen Alevi ve Bektaşi inancı, bundan böyle yazılı biçimiyle yoluna devam edecektir. Zamanımızda pek çok yazar, düşünür, kalemini bu uğurda kullandı. Ama tarihi seyrine pek az dokunuldu.
Aleviliğin ve Bektaşiliğin seyir defterini genç kuşaklara aktarma gereksinimini duyulduğu için başlangıçtan günümüze kadar oluşan olayları kronolojik bir biçimde sergilemeyi amaçladık. İnanıyorum ki Anadolu Alevi ve Bektaşi tarihi daha çok yazılacak, bilinmeyen, açıklanmayan ve tarihin karanlık sayfalarında gömülü kalan olaylar gün ışığına çıkacaktır. Evet. Çok değerli ve sıralı bir şey. Yani e, emek verilmiş. Talip olan ince elekten elendi. Mümin olan hak yoluna dolandı. Şah Hüseyin alkanlara boyandı. Allah bir, Muhammed Ali diyerek. Kul Hüseyin şöyle diyor. Her şehit de Kerbela'da çürümez. Hak'tan izin yoktur kalkıp yürümez. İmam Hüseyin'in kanı kurumaz. Şehitler serdarını gördün mü turnam? Bu da yine Kul Hüseyin. İkrar verdik cümle dizildik yola. Sırrı faş etmedik asla bir kula. Kerbela'da İmam Hüseyin'le bile pak ettim daman gül taşıdım ben. Şurada bir şeye bakacağım da. kırk beşte elle yapılmış bir harita. Horasan, Azerbaycan ve Türk elinin işgalleri. Sıffin Savaşı ve hariciler tarafından Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra hilafet makamına oturan Muaviye, Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın dönemlerinde olduğu gibi Irak, İran ve Horasan nasıl ezdirilip yağmalandı ise Muaviye ve oğlu Yezid dönemleri ile diğer Emevi halifeleri dönemlerinde de Türkler, Türk ülkeleri ezdirilip yağmalandı. Her işgal edilen yer soyulup soğana çevrildi. Sıra artık Horasan, Azerbaycan ve Mava, Ma ve Raün nehirdeki veya ötesindeki ülkelere gelmişti. Genel vali tarihte zulmü ile tanınan zalim Haccac ve ordu komutanı Kuteybe idi. Ee, Wes Hans'ın deyimi ile çoğu zaman başarılarını vicdansızlığına borçlu olan Kuteybe bin Müslim, Türk topraklarında miladi yedi yüz beşten sonra belirginleşen direniş tablosunun mimarı oldu. Amaç yeni yeni ganimetler sağlamaktır. Kuteybe Türk yurduna girip Baykent'i kuşatınca Türkler galeyana gelip pek çok yerden Baykent'e koştular. Kuşatma aylarca sürer, Türk direnişi güçlü ve inatçıdır. Ancak bir müddet sonra haraç karşılığı barış yapılır ve Arap ordusu Baykent'e girer. Her zamanki gibi Araplar sözlerinde durmayarak halkı kılıçtan geçirirler. Şehri de baştan başa yağmalarlar. Budist ve Zerdüşt tapınaklarını da tahrip edilir. Heykeller yakılıp yıkılır. Heykellerin karışımındaki altınlar da alınıp götürülür.
Baykent'ten sonra sıra Merv, Nu, Mişkent ve Ramitana şehirlerine gelmiştir. Bu kentler de kısa bir zamanda ele geçirilerek aynı yağmalama burada da yapılır. Arap bedevilerinin gözleri doymak bilmiyor, önlerine geleni yağmalayarak çekirge sürüsü gibi silip süpürüyorlardı. Bu kez sıra Buhara'ya gelmiştir. Arap ordusu Buhara'ya yönelirken işgal edilen şehirlerden derslerini alan Türkler Buhara yolunda büyük bir barikat kurarak güçlü bir direniş gösterirler. Kuteybe bu direnişi kıramayarak Merv'e geri dönmek zorunda kalır. Genel Vali Haccac, Kuteybe'nin bu başarısızlığına çok kızar. Kuteybe'ye keş-i ez, Nasıf'ı yok et, Vardar'ı geri püskürt diye emirler yağdırır. Kuteybe bu talimat üzere büyük bir hazırlık yaparak ertesi yıl Buhara'ya doğru yola çıkar. Evet. Kitap okumak onun için iyidir. Erich Fromm, Çağımızın Özgürlük Sorunu. Erich Fromm, Meksika Ulusal Üniversitesi'nde psikanaliz profesörü olan Doktor Erich Fromm, yeni Freudçu okulun başta gelen kurucu üyelerinden ve demokratik sosyalist akımın en güçlü söz, en güçlü sözcülerindendir. Yazarın insan ve özgürlük sorunu üstüne bir düzineden fazla eseri yayımlanmış, Sevmek Sanatı ve Hürriyetten Kaçış adlı iki denemesi Türkçe'ye çevrilmiş bulunmaktadır. Çağımızın Özgürlük Sorunu. Erich Fromm'un Beyond the Chains Illusion, Hayat Zincirlerin Ötesinde adlı ünlü denemesinin Türkçe'ye çevirisidir. Freud'u ve Marx'ın insan, toplum ve sağlık bunalım sorunları üzerindeki düşünce ve teorilerini özetleyen, karşılaştıran ve eleştiren Fromm'a göre çağımızın özgürlük savaşını verenler yaygın fakat yanlış olarak sanıldığı gibi kapitalizm ile komünizm değil, bürokrasi ile hümanizmadır. Hümanist olduklarını söyleyen bürokratlarla hümanist oldukları halde bunu bilmeyen bürokratlar demokratik sosyalizm tarihi, bilimsel ve felsefi gerekçelerinin yanı sıra bu kitapta kendi çıkmazlarını ve sorunlarını bulacaklardır. Borkunç, Bozkurt Güvenç. Kitabın çevirmeni Bozkurt Güvenç, Hacettepe Üniversitesi İnsan Bilimleri bölümünde öğretim üyesidir. İnsan ve kültür sorunları üzerine çalışmaktadır.
Tozuna fazla aldırmadan. Kapak Fahri Karagözoğlu. Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üç. Birinci baskı. İç kapak, içindekiler, çevirenin ön sözü, Marx ve Freud'dan özdeyişler, bazı anılar, ortak temeller, insan ve insanın tabiatı, insanın evrimi, davranışı belirleyen etkenler, hasta insan ve hasta toplum, ruh sağlığı, birey ve sosyal karakter, toplumsal bilinç dışı, teorilerin başına gelenler, insan üzerine düşünceler, inanıyorum ki seçilmiş sözcük, kavram ve deyimlerin açıklanması. Evet, şuradan bir küçük giriş yapalım bakalım. Freud'un ve Marx'ın ruh ve akıl hastalıkları üzerindeki düşünceleri nelerdir? Freud'un ruh hastalığı kavramı biraz daha iyi bilinmektedir. Eğer kişi Oedipus kompleksinden kurtulamıyorsa, başka bir deyişle çocuksu açlıklarını yenerek ergin ve olgun bir cinsel yaşama uyum sağlayamıyorsa, içindeki doyurulmamış çocuksu arzularla yetişkin kimselerden beklenen davranışlar arasında bocalıyor ve eziliyor demektir. Nörotik belirtiler çocuksu ve yetişkin ihtiyaçlar arasında bir uzlaşmaya işaret olduğu halde psikozlar öyle bir hastalık türüdür ki bu tip vakalarda çocuksu arzular ve hayaller kişinin egosunu, benini tümüyle kaplar ve artık iki dünya arasında bir uzlaşma olanağı kalmaz. Marx sistematik bir ruh hastalıkları tablosunu hiçbir zaman geliştirmemiş olmakla birlikte psişik, ruhsal bir sakatlıktan söz etmiştir. O, onun yabancılaşma adını verdiği bulgu psikopatolojinin en belirgin görünümüdür ve sosyalizmin hedefi bu hastalığın yenilmesi olmalıdır. Marx yabancılaşma sözcüğüyle ne demek istiyordu? İlk kez Hegel tarafından ortaya atılan ve geliştirilen bu kavrama göre dünya, doğa, eşya, öteki insanlar ve insanın kendisi çağdaş insana yabancı gelmeye başlamıştır. İnsanoğlu artık kendisini düşünen, hisseden ve seven bir varlık olarak göremiyor ve kendi eylemlerinin bir öznesi rolünde yaşayamıyor. Fakat kendisini yarattığı şeylerle ve yaratma gücünün dışa vuruk görünümlerinin bir nesnesi olarak görüp algılıyor ve ancak kendi yaratıcılığının ürünlerine teslim olduğu oranda kendisiyle ilişki kurabiliyor.
Tanrı, Tanrı'yı tarihin yapıcısı olarak kabul eden Hegel, insan varlığındaki Tanrı'nın insana yabancılaşma durumunda olduğunu ve tarihi süreç içinde Tanrı'nın kendisine döndüğünü söylemiştir. Feuerbach, Hegel'in düşüncelerini baştan aşağı çevirmiş. Feuerbach'a göre Tanrı fikri, insanoğlunun kendi güçlerini kendi dışındaki bir varlığa aktarmasından doğmaktadır. İnsanoğlu ancak Tanrısına sığınarak kendi gücüne ulaşabilmekte, Tanrısının kuvveti ve varlığı oranında ise yoksullaşmaktadır. Marx, Feuerbach'ın bu düşüncesinden etkilenmiş ve esinlenmiştir. Marx, Hegel'in Hukuk Felsefesinin Eleştirisi adlı eserine yazdığı ön sözde bin sekiz yüz kırk üç yılının sonlarına doğru Feuerbach'ın yabancılaşma olgusu üzerindeki düşünce ve çözümlemesine de yer vermiştir. Ayrıca Marx ekonomi felsefi el yazmalarında bin sekiz yüz kırk dört dini yabancılaşma olgusundan emeğin yabancılaşması konusuna atlamıştır. Bunları okuyacağız. Özellikle yaz. Gazap Üzümleri. John Steinbeck. İşte bu bir kitapların paşası. Özellikle yaz için. Rasih Güran çevirmiş. Bu kitabın yazılmasını dileyen Carol'a ve onu yaşayan Tom'a. Resimler John Groth. Evet. Ben böyle çok severim. Yani resimli, karikatürlü böyle kitapları. Evet. Kendim de arada böyle bir tane iki tane yapmak isterim yani. Yapıyorum da bir tane de kitabıma koyayım yani. Bu kitap muazzam bir kitap yani. Bunu okuyacaksınız. Özellikle yaz, deniz kenarında, dağ başında, sessiz olduğunuz akşamlarda, uyku tutmadığı akşamlarda bu kitap harika bir kitap. Büyük Sözler, Ülkü Tamer, çeviren ve derleyen. Yeryüzünde insanların düşünmeye başladıkları çağlardan beri söylenmiş sözler arasında elbette ki birçok önemlileri olmuştur. Her büyük söz tespit edilmiş olmasa bile tespit edilmiş olanları bir cildi değil, yüzlerce cildi dolduracak kadar çoktur. Onun içindir ki özdeyişler, vecizeler pek çok kimse tarafından ayrı ayrı toplanmış ve kitap haline getirilmiştir. Her dilde bu çeşitten bir hayli kitap yayınlanmıştır. Hele Amerika'da bu çeşit kitaplar haklı olarak büyük ilgi görmektedir. İşte Ülkü Tamer sizin için bu kitaplardan birkaçını tarayarak seçtiği doğru ve güzel sözleri, düşünceleri elden geldiği kadar bizden de bir şeyler katmaya çalışarak derleyip dilimize çevirdi. Bu kitabı da serimizin öbür eserleri gibi gerçekten faydalı bulacağınıza inanıyoruz. beş lira. Şöyle bakalım. Tak çıktık. Her parlayan altın değildir. Cervantes.
Bazı insanlar parlatılmış pirinci altın külçelerinden bile üstün sayar, sanırlar. Cressfield. Güzelin yaptığı güzel olur. Fielding. Öyle bir görünüşü var ki ağzından tereyağı bile erimez sanırsın. Swift. Görünmek istediğin gibi ol. Aeschylus. Mevlana'ya kadar gelmiş tabii bu. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Mevlana. Beni gördüğüm gibi sanma. Lloyd Brown. Bunun çok kitaplarının böyle denk gelir bu Lloyd Brown. Her yerlerde. Çok faydalanır bazı yazarlar bunun küçük sözcüklerinden. Kuşların yürürken bile kanatları vardır. Bak ekonomiye uygulanabilir bu, iktisada. Yani yedekli çalışacaksın yani. Depolu. Zırhı kuşanıp kılıç takmak adamı şövalye yapmaz. Çehotor. Görünüşe göre karar verme. La Fontaine. Görünüş insanı aldatır. A. Aseop. Ezop bizim. Başka türlü yazılıyor tabii yabancı. Bir eğlenceyi kendilerini göstermek için görmeye gelenler de vardır. Ovidius. Her kukuleteli keşiş değildir. Shakespeare. Bu Türkçe'ye çok gelmiş yani yaklaşmış bu şeyler. Göze yasak olmaz. Türk atasözü. Her kelimede bir güzel söz var. Bunu okumanızı ve dinlenmenizi rica ederim. Bu kitaplar insanı dinlendiren kitaplardır. Diğerleri, bazı kitaplar insanları yorar ama bu tür e, kitaplar da insanları ferahlatır. Yükünü üstünden alır. Olumsuzluğu alır götürür. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içerisinde kalın. Sağ olun, var olun. Sağ olun.